Toplam üretilen gıdanın bir bölü üçü çöpe atılıyor. Kişi başı doksan üç kilogram yıllık gıda atığıyla aslında Türkiye şu anda dünyada en çok gıda atığı üreten üçüncü ülke konumunda. Oluşan israfı ve atığı kabul etmekte biraz zorlanıyoruz, inkar ediyoruz. İlk kırmamız gereken şey bu. Fazla Gıda dijital bir altyapıdır. Tüm gıda işletmelerinin, gıda tedarik zincirindeki tüm oyuncuların ellerinde kalan, ana satış kanalında satamayacakları ürünleri en doğru şekilde çevresel, sosyal ve finansal olarak değerlendirmesini sağlayan bir ekosistem yaratır. Bu ekosistemin içerisinde en önemli oyunculardan bir tanesi de gıda bankaları, aşevleri, sosyal marketlerdir ki gıda israfını önlerken aynı zamanda ihtiyaç sahiplerine yardım ederek oradaki sıfır açlık mücadelesindeki etkimizi de güçlendirebilelim. Fazla gıdanın bir etkisi varsa fazla gıdanın yaptığı işbirlikleriyle yapacağı etki çarpanlı etki yaratacaktır. Dolayısıyla bu noktada Gıda Kurtarma Derneği ve Fazla Gıda arasındaki işbirliğinin vesile olduğu birçok işbirliğine temas ederek aslında bir başvuruda bulunduk. Çünkü bizim için tek bir işbirliği değil, hep çarpanlı bakıyoruz konuya. Bu işbirliğiyle yüzlerce belki farklı işbirliği yapabilir miyiz? Ve bunları yaptık. Başvurumuzu da bu şekilde gerçekleştirdik.
Gıda Kurtarma Derneği iki bin on yedi yılında Türkiye'de gıda israfını önleyebilmek için aslında ana nedenleri ortaya çıkarmak ve bunları çözebilmek için kuruldu. Geçirdiğimiz dört yıl hem ayakta kalabilmemiz hem de birçok projeyi hayata geçirebilmemizin aslında en önemli nedeni Fazla Gıda'nın destekleri oldu. Gıda Kurtarma Derneği'ni hem maddi fonluyor hem personeliyle, bilgisiyle ve mevcut teknolojilerini kullandırarak daha hızlı gelişmesini ve problemlerin de çözülmesi için ön ayak oluyor. Bu aslında örnek bir iş modeli diyebiliriz.
Düşük gelirli ailelere baktığımız zaman aslında bu gıdalara çok rahat bir şekilde erişebilirler. Bunlar çünkü hala insan tüketimine uygun, gıda güvenliğine uygun gıdalar. Bunun sadece gıdaya erişim tarafı değil, biz ne kadar çok israf edersek günün sonunda satan kurum zarar etmeyeceği için bunu fiyatına ekliyor bu kaybı. Ve bu da bir gıda fiyat artışına sebep oluyor. İsraf arttıkça hem ihtiyaç sahibi ailelere bu ürünler gitmezken hem de alınacak gıdaların da fiyatı artmaya devam ediyor. Dolayısıyla bir kere bu fiyat artışıyla mücadele etmek için bile buradaki süreci verimli hale getirmemiz gerekiyor. Bu anlamda çok kıymetli bir kaynak.
Evde attığımız gerçekten bir kahve posasıyla, soyduğumuz elmanın kabuğuyla biz aslında iklimi değiştiriyoruz. Bu gözle baktığımız zaman ciddi bir farkındalık problemi diye özetleyebiliriz gıda israfının kendisini. Artık normalleştirdiğimiz düzende çöp dediğimiz şey bugün hepimiz bakalım ya ben bunu aslında kullanabilirdim diyeceğimiz inanın çok fazla şey göreceğiz.
Bizim en büyük hayalimiz Türkiye'de dünyanın çok ilerisinde bir gıda geri kazanım sistemini oturtmak. Dünyanın öncüsü olmak bu anlamda. Önce kapımızın önünü süpürmemiz gerektiğini düşünüyoruz ama etkimizi sadece Türkiye'de bırakmayıp gerçekten örnek oluşturmak istiyoruz ki bir an evvel aslında buradaki işimizi hızlıca büyütüp, etkimizi büyütüp yurt dışına da açılıp örnek olmaya devam etmek istiyoruz.